Yeni bir videodan hepinize selamlar. Yine videoyu böyle hazırlanmış bir biçimde açıyorum. Çok uzun zamandır hazırlanma süreciyle başlatamıyorum maalesef videoları. Çünkü o kadar hızlı bir şekilde hazırlanıyorum ki. İşte bir yandan saçımı toplarken bir yandan Noyan'ın karnını doyuruyorum. Ben üstüme giyinirken onun altını değiştiriyorum falan böyle. Tek seferde birden fazla iş yaptığım için kamerayı elime almam maalesef mümkün olmuyor. Neyse, hazırlandık. Şimdi nereye gidiyoruz? İlk olarak eczaneye gidiyoruz beraber. Noyan'ın aşılarını alacağız. Oradan sağlık ocağına geçeceğiz ve aşılarını yaptıracağız. Yürüyüş yapıp market gezmek istiyorum. Akşama Gökçe ablamlardayız. Orada çok güzel bir makarna partisi vereceğiz. <laughs> Efe iş yemeğinde olacak. Ben, Furkan abim, Gökçe ablam falan bayılıyoruz makarnaya. Efe sadece aramızda Efe sevmiyor. Efe'nin iş yemeğini değerlendirerek bugünü makarna günü ilan ettik ve çok güzel kremalı bir makarna yapacağız. Zaten beraber yaparız. Onun için marketten birkaç malzeme alacağım ve Gökçe ablamlara geçeceğim. Noyan şu an mutfakta. Göstereceğim size. Onu da hazırladım. Ben de hazırlandım. Gelip videoyu bir başlatmak, sizlere bir selam vermek istedim. Umarım yine keyifle izlediğiniz bir video olur. Bakın şimdi. Merhabalar beyefendi. Merhabalar. Nasılsınız? <laughs> Birazdan dışarı çıkacağız. Anlaştık mı? <laughs> Noyan'ı arabasına koydum. Gene bizim klasik dışarı çıkış naralarını atıyor Noyan. Nereye gidiyoruz? Ah, lamba gitti. Tamam mı? Bunu bir yerleştirmemiz lazım önce. Hediyemizi koyduk. Bak burada oyuncakların var. Bunlarla oyna. Ara önümüzü de koyalım. Evet anne. Ayakkabılarını da giymiyorsun asla. Kartımızı şeyimizi aldık mı bakalım, almışız. Sonunda evden çıkış yaptık bağıra bağıra. <laughs> Bağıra bağıra çıktık. Ben de şöyle rahat eşortman takımlarımı giydim valla. Altına da şöyle beyaz spor ayakkabımı giydim. Hazırız ve gidiyoruz.
Noyan'ın ceketini giydirdim. Gölgeler biraz serin gibi. Hava güneşli, çok güzel ama gölgeler biraz serin. Sağlık ocağına gelmek üzereyiz. Nasıl bir aşı acıtıyor mu hiç bilmiyorum ama bakalım. Umarım çok fazla tepki vermez Noyan. Biz geldik şimdi. Noyan'ın üzerini çıkarıyorum. Aşısı yapılacak. Dur bakalım. <laughs>
Hem iyice hem şey.
Bacaktan da değil mi bunlar?
Evet, ikisi bacaktan.
Ay. <laughs> Hemen çıkartmayalım, rahat giyeriz. Hadi bakalım. Toş toş, karnım da tok.
Kokumuzun adı ne acaba?
Kokumun adı.
Çok hem tam...
Biz aşımızı olduk. Şimdi bir markete geldik. Marketteyiz Noyan'la beraber. Ama bir sıkıntı yaşamadık. Ağlamadı oluşum gayet de iyi. Fesleğenli makarna yapacağız ama burada mantarlı var, beşamel sos var, peynirli var, fesleğenli kalmamış, krema da kalmamış. Makarna varmış Gökçe ablamlarda. Noyan da uyuyakaldı. O yüzden buradan çıkış yapıyorum. Hakmar'a gelmiştim. Biz geldik Gökçe ablama, çıkıyoruz şimdi. Noyan uyandı ama sanırım Noyan emziğini atmış. Ben de fark etmemişim. Eğer attıysa bugün yeni emzik almamız lazım. Başka emziğimiz yok. Montun içindedir.
Tırın tırın, tırın tırın, tırın tırın.
Yok değil mi?
Bakalım bakalım.
Atmış emziğini.
Aşkım sen çok yakışıklısın.
Vallahi atmış. Senin için giyindik bugün özel.
Peki koyun can derdi <laughs> Ana emzik derdinde, dötçe derde, başka şeylerin.
<laughs> Oy! <laughs> Oğlumun birikmiş gazı var.
Açık söyle.
Nereye gidiyorsun Noyan? O kadar oyuncak çıkardı sana Gökçe ablam.
Selam.
Hala derdi benim bacağım.
O şimdi şey gibi geliyor bana. <laughs> Hani robot süpürge önce evin bir analizini çıkartıyor ya.
Şu an Noyan öyle.
Sonra oda oda geziyor.
Ben buraya gidiyorum. Bak ben bunlarla oynayacağım. Her yeri dağıttım. Bak. Noyan. Ablam makarnaları haşlamaya başladı bu arada. Makarna partisi var bugün, haberin var mı?
Öykü bayılacak.
<laughs>
Annem suyu yetmedi biliyor musun?
Vallahi makarna çok. Hayır. Bak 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 Noyan.
Karnı tabaklarımız da var.
Harika. Bugün çok güzel bir gün. Hayır.
Birazcık.
Bak bak Noyan, bak karnabahar. Buraya yapıştırdım karnabaharı. Bak mısır.
Pembeyi açar içinde açmaya.
Nar. Nar. Makarnaları haşlıyoruz. Markette de size gösterdim ama tekrardan göstereyim şöyle.
Bir ışığı yakayım kız.
Ay daha güzel oldu ışığı yakınca. <laughs> Krema ve şöyle fesleğenli makarna sosu aldım. Bu çok güzel oluyor. Bir orduya yetecek kadar makarna yapacağımız için şöyle <laughs> ikişer paket aldım. Adam düş yakamdan bugün.
Aşkım.
Noyan.
Aa.
Öykü abla gelecek birazdan.
Ya gelsin gelsin.
Ya okula gitti Öykü abla.
Öykü abla şimdi bir cimrimelikle gelir artık.
Değil mi? Ay kuzum benim.
Aşkım senin hiç böyle yüzüklerin oldu mu?
Kız bunlar ne? Öykünün mü bunlar?
Lütfen. Bak bu pandalı yüzüğü.
Ay Allah'ım çok şık.
Bu kalpli yüzüğü. Bu anne kız kombinimiz. Benim de var.
Oo senin de var.
Bu midye, istiridye, inci taneli.
Allah'ım Öykü de bunları görmek.
Bir de başka bir yüzüğü daha var. O da bastığında fılık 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 ışık veriyor.
Biz hazırlıklara tekrardan şimdi başladık.
Çünkü.
Makarnalar olmak üzere sosu yapıyorum. İçerisine biraz yağ ekledim.
Anne neler yapıyor? Neler yapıyor?
Belki seneye sen de yersin.
Hop. Ya azıcık daha mı su katsam?
Bence iyi gibi abla.
İyi mi aşkım?
Hı.
Bir orduya yapar.
Bir ordu. <laughs> Anca.
Gel.
Noyan.
Anneanne. Anneanne. Gel anneanne.
Gelin de gel gel yap.
Gel dedesi gel gel gel. Gel gel gel.
Gözü makarnada bakar mısın?
Evet, farkındayım. Hoppala.
Şimdi kremanın içerisine aldığımız fesleğen soslarını ekliyoruz.
Bak. Gördün mü?
Ne anlatıyorsun anneciğim? Dün kardeşini görmeye gittin, anlatsana.
Evet.
Bahsetsene biraz.
Kardeşi görmeye gitme de olaylı.
Hiç sorma ya, ben hayatımda böyle bir doktor görmedim ya. <laughs>
Sevimli bir ayağım.
Ya biraz sevimli yani, evet.
Ama yani.
Birkaç vlog öncesinde size göstermiştim. Gökçe ablam bana 2 tane kupa hediye almıştı. Onların hikayesinden de bahsetmiştim. İşte kırılmış, kırık göndermişler, geç göndermişler vesaire vesaire. Telafi amaçlı Gökçe ablama da bunu <laughs> göndermişler.
Küçük bir ayıcık.
<laughs> Çok güzel.
Pandacık.
Yani en azından düşünmüşler ama
Ama yani beni bir tık üzdüler.
en azından senin verdiğin siparişi sağlam gönderseler daha hayra geçer.
Kesinlikle. Abla gelmeden senle bir şeyler yapalım. Gel.
Parmak uçlarına basıyor ama.
Evet evet, daha biraz daha var kuzum ama bir ay sonra şey gelecek yani. Bir ay sonrasındaki hali bile çok farklı olacak.
Değil mi? Evet, ciddi söyleyeyim mi? Gözümün içine bakıyorlar. Vitamin al. Doktorum nerede? Muhakkak günde bir paket popcorn ye dedi.
Yiyeceğim ya. Seni yiyeceğim ya. Bazı kahve fincanlarımı vereceğim abla hayrına.
Gerçekten.
Vallahi mesela canısı. Ah ne oldu?
Düzler. Anneciğim buradayız.
Ne oldu bebiş? Düz beyaz gibi de değil. Böyle kötü bir kirli bir beyaz o. Yoksa düz beyaz severim ben. Bak bak bak, beni geçip anneye mi gidiyorsun? Gel gel, ben seni anneye ulaştıracağım. Gel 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 gel. Spatula verelim mi sana?
İnanamıyorum. Ver.
Ver. Ver, ihtiyacı var ama ver diyor çocuk.
Böyle. Evet, hiç gerek yok. Büyük bir kaşık. Çok kaşık kirlettim ama.
Al kuzum, istediğin kadar kirlet.
Şunu karıştıralım. Ver diyor benim oğlum. Bu arada çok güzel oldu, size çekeceğim. Sulu fesleğenli kremalı bir.
Nasıl hareket ediyor? Gözlerini oynaştırıyor.
Biraz evet var gibi.
Birazcık da terlemişiz.
Anneciğim.
Çok hareket ettik çünkü.
Ay çok güzel oldu.
Gel gel.
Öykü.
Haydi. Göster.
Çok güzeller.
Abarı. Abarı.
Yeni ev ayakkabıların.
Soğuk almadım ya benim çarptım şimdi.
Burada.
Çatalım.
Al bebek, batır ye. Heh.
Çatalla mı yersiz kaşıkla mı?
Bebito, bebito.
Öğretmenim benim suyum nerede baba?
Öğretmenim benim suyum nerede baba?
Öğretmenim. <laughs> Yerim seni ben. Dur anneciğim, anne şunu hemen bir yapsın.
Allah aşkına.
Size bir kırpık daha oraya bıraktım.
Hı hı.
Tamam.
Hı.
Çok güzelmiş ya.
Benim de oğlum.
Benim de
Hı. Oo, ikisini birden mi yiyeceksin? Ah, al yap, al yap bakayım.
Evet.
Hı hı. Evet. Hı.
Oh. Yarasın oğluma.
Hı. Güzel mi uçuş?
Güzel.
Sen seversin makarnayı.
Ben de özlemişim vallahi ya.
Diyelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ben yürümeyi biliyor benim.
Yallah yallah. Yallah uşaklar.
<laughs>
Noyan yürümeyi bilmiyor aşkım.
Öğrenecek hayatım.
Bak şimdi buraya koyabiliriz Noyan'ı.
İşte.
Aa, ne var içinde?
Bu bir yılbaşı hediyesi. Sen aç hadi.
Ben yeni açacağım birazdan.
Evet anneciğim sen değil.
Ay kutu çok güzel aşkım, gel böyle açalım.
Abla açacak.
Uhu!
Aa,
Aha.
Bu benim.
Aha.
Öykü de emzik almış Noyan'a gelirken. <laughs>
Aha.
Onu ağzına alma anneciğim. Buraya koyalım, yutabilir Öykücüm Noyan onu.
Evet.
Evet.
Biraz fazla paketlemişiz.
Benim var.
Aa, Öykü, sana yıldızlı bir lamba almışlar. Evet, yutabilir aşkım. O tokalarını mı takmak istedin?
Evet. Evet.
Takayım mı sana?
<laughs>
Sevdin mi tokalarını?
Kim aldı?
Begüş aldı.
Nerede?
Efe dayıyla beraber almışlar.
Evet. Neymiş ki acaba?
Kızım biz 5582 senedir almayı düşünüp almadıklar.
<laughs> Gerçekten mi?
Yemin ediyorum.
Anne o bizim.
Evet, sen de benim.
Dedim ki ablam ancak kitapla alakalı bir şey alabilirim.
Koyuyorum buraya. Düzenlemem lazım ama düşün yani.
Yine düzenli baksana.
Ya bebeğim ne düzeni aşkım ya.
Sanki ne var? Biz Noyan'ı uyuttuk. Ve tabii ki şimdi çay zamanı. Furkan abim çay demlemiş.
Bakalım tavşan kanı mı olmuş?
Bakalım nasıl olmuş göreceğiz.
Işığı da yakayım.
Furkan abim çay demlemesiyle meşhur. <laughs>
Şu an çok heyecanlıyım.
Aa, diyelim mi?
Çayını düzgün dolduramazsam. <laughs>
Ama bebek burada.
Bir dakika. <laughs> Oha çok iyi çay. Siz hiç gördünüz mü? Bir dakika çayı göstereceğim. Bakın çaya. Bir daha doldur abla. Oha çok iyi. Nasıl yapıyor buna? Bu rengi nasıl veriyor?
Anne de.
<laughs> Çay demlenmemiş.
Niye geliyorsunuz?
Bir dakika, kapatma. Furkan bir gelsene.
Abi nasıl demledin bu çayı?
Bunu nasıl demledin?
Dem koymadım değil mi?
<laughs>
Allah kahretmesin.
Şurada seni överkenki yaşadığımız şeyler.
Hayır ama sen beni çağırdın.
Burada neler anlattım.
Çağırdın beni, ben suyu döktüm.
Burada neler söyledim.
Evet, kanıtlansın yaptığım çayı.
<laughs>
Çayı demledim.
Benim itinayla kamerayı bardağa yaklaştırışım. Ablamın doldurdukça asla bardakta renk değişimi olmaması. <laughs> Anneye yardım etmeyelim mi?
Önce bana yardım edin.
Hadi gel anneye yardım edelim, sonra hep beraber elbiselerine bakalım.
Benim bir sürü uykum var.
Evet, ben hepsini görmek için sabırsızlanıyorum. Bak.
Kimi çekiyorsun?
Harika.
Seni çekiyorum şu an. Eşortmanlarını göstersene, çok güzel. Hangi renkti bu üstündekiler?
Turuncu da.
Turuncu, evet çok güzel.
Şimdi
Çok güzel, bak anne ne yapıyor? Anne bugün bizi kalori bombasına soktu.
burada
<laughs>
Şurada.
Neyse yürüyüş yapmıştık biraz.
Ben sizi ekmeğimi tartıyorsun.
Heyecanla bekliyoruz abi hepimiz.
Buna var.
<laughs>
Benim de küpem var.
Oo.
Doğru mu?
Koyar mısın bir
Böyle.
Az önce içemediğimiz çayı şimdi görüyoruz.
tane? <laughs> Evet, artık içebiliyoruz.
Evet efendim.
Temkinli yaklaşıyor.
Bakalım. Dıdıt.
Ben ne?
Ya yine su çıkarsa?
Ben
Ya işte bak.
yani ben
Bunu bana versene.
Çok güzel olur abi be.
Oo.
Aa, emziği düştü Noyan'ın.
İşte böyle.
baba evli düştü.
Az önce çekemediğimiz çaylarımız.
Yıkayalım öyle verelim.
Tavşan kanı bunlar.
Ben yerim, ben yerim.
Aa, Noyan.
Ne ya?
Yıkayalım.
<laughs>
Yıkayalım verelim.
Noyan çok sever bunu. <laughs> Noyan yukarıda hayatı sorguluyor.
Baba.
Olması lazımdı.
Aa, Noyan emziğimiz. Yeni emzik yukarıda kaldı. Efe bizi aldı. Artık eve geçiyoruz. Saatimiz 9.30'a geliyor. Eve gider... Bizim evin yolları. Eve gider gitmez artık Noyan'ın karnını doyururum ve gece uykusuna geçiririm. Ondan sonra da bir şey yapmayız zaten. Makyajımı çıkarır, dinlenmeye geçeceğim ben de. Bu videoyu bir gün daha uzatmak istiyorum. En azından yarın sabah da günlük rutinimizi biraz çekerim. Sonrasında bitirmek istiyorum. Çünkü zaten öğleden sonraya doğru başlattım bu videoyu. O nedenle şu an bitirmeyeceğim. Diyor aynen arkada. Kendi kendine uyutacak şimdi. Eve gider gitmez Noyan'ı yatıracağım. Dinleneceğiz. Sabah kaldığımız yerden devam ederiz. İyi geceler. Günaydın. Dün en son sizi arabada bırakmıştım. Eve geçiyoruz, yatacağız, sabah devam ederiz diye. Eve geçtik aslında, Noyan'ı yatırdık. İlk başta çok güzel uyudu. Sonrasında çok ağlayarak uyandı. Hafif hala ateşi de var. Benim tahminim aşı biraz yan etki yaptı. Efe'nin tahmini diş geliyor. İkisinden biri zaten. Başka da seçeneğim ikisinden biri. Bir ara çünkü böyle eli ağzında uyudu. Bayağı böyle ağzını sıkarak uyudu. Diyoruz ki acaba dişleri mi geliyor? Birkaç defa kalpol verdim. Kalpol verdiğimde rahat uyuyor. Etkisi geçince büyük ihtimalle ağlayarak tekrardan uyanıyor. Kendim uyanmaya çalışıyorum. Hala gözlerim böyle yanıyor. Neredeyse 1-2 saat falan uyudum hani. Deliksiz hiç uyumadım zaten. Sürekli kalktım, Noyan'a baktım. Nasılsın? He? Keyfin yerinde mi? İyi misin?
Noyan'a şurada yumurtanın sarısını haşladım. Biraz peynir çıkardım. Burada da muz ve bisküvi var. Bunları ayrı bir yerde ezeceğim. Bunları ayrı ezip karıştırıp vereceğim. Ve kahvaltılarımız böyle hazır. Noyan'a da bu şekilde hazırladım ama sabırsızlanıyor. Hemen kahvaltıya geçiyoruz. İşte bu kadar. Bağırmana gerek yok ki ama hazırlamam için bana biraz zaman vermen lazım. Evet, bir tane. Biliyorum çok acıktın. Beklemek istemiyorsun ama bazen beklemen gerekebilir. Ya. Bazen beklemek gerekiyor. Aa, sen ağzındaki de bitsin istemiyorsun. Ama ağzındaki bitmeden ben sana yenisini verirsem boğazında kalır anneciğim. Bitirmen lazım hayatım. Al, kocaman veriyorum, al. Oo. Daha nasıl vereyim sana gülüm ama. Boğazında kalır diye korkuyorum anneciğim. <laughs> Kahvaltımız bitti. Bitirdik. Noyan da bitirdi. Şurada çok az peynir kaldı ama zorlamak istemedim. Peyniri biraz fazla koymuştum zaten. O sırada hem ona yedirdim hem ben de kahvaltımı yaptım. Ters ışıkta kalıyor ama şöyle hızlıca mutfağı toparladım. Noyan'ı çok kısa bir süreliğine örümceğe koydum. Çünkü çamaşır yıkamam lazım. Kurutmadakileri çıkarmam lazım. Durmuyor. Kısa süreliğine koydum. Sevince bakın. Eskisi kadar koymadığım için özlüyor büyük ihtimalle ama içinden çıktığı için de koymuyorum. Şimdi Noyan'ı uyuttum. Bir yarım saat uyusa bile ben tüm işimi bitirebilirim. O yüzden vakit kaybetmek istemiyorum. Banyoda yığınla çamaşır var. Onların hepsini bitirmem lazım. Çünkü yarın hafta sonu ve pazar günü de yeni yıla giriyoruz. Hiç zamanım olmaz. O yüzden bugün her şeyi bitirmem lazım. Cumartesi günü alışverişle işte hazırlayacağımız menüyle falan uğraşacağım.
Bugünü işlere ayırdım. Noyan uyumuşken hızlıca ben işlerime başlıyorum. Bu videoyu da artık burada sonlandırıyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bu Vlogmas serisini ben gerçekten çok sevdim. Bundan sonraki video artık yeni yıl videosu olur. Bakalım, bana sürekli diyorsunuz ki Begüş bitirme, Ocak ayında da devam et. Yani söz vermiyorum ama en azından 2 güne bir yine de video atmaya çalışacağım. Bu videoya kadar geldiyseniz çok teşekkür ediyorum. Ama kaçırdığınız videolar varsa kanalıma giderek izlemediğiniz videoları da oradan izleyebilir. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Güzel desteklerinizi bekliyorum. O zaman yeni yıl vlogunda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.